Citroën, Şubat ayında özel kredi fırsatlarıyla yeni araç sahibi olmak isteyenleri memnun ediyor. Otomobil ve hafif ticari ürünler için geniş kredi seçenekleri ve P S A Finans avantajıyla Citroën, müşterilerini showroomlarında ağırlıyor. Kampanya kapsamında Citroën C üç modeli yüz elli bin T L için on iki ay vade ve yüzde sıfır faizli kredi veya iki yüz bin T L için on iki ay vade ve yüzde sıfır virgül doksan dokuz faizli kredi imkanlarıyla satışa sunuluyor. Citroën S U V ailesinin özgün üyesi C üç Aircross modeline, yüz seksen beş bin T L için on iki ay vade ve yüzde sıfır faizli kredi veya iki yüz elli bin T L için on iki ay vade ve yüzde sıfır virgül doksan dokuz faizli kredi imkanı sağlanıyor. Citroën C dört ve kompakt sınıfta dört kapılı sedan ve S U V genlerini buluşturan C dört X modellerinde ise Şubat ayında, yüz seksen beş bin T L için on iki ay vade ve yüzde sıfır faizli kredi veya iki yüz elli bin T L için on iki ay ve yüzde sıfır virgül doksan dokuz faizli kredi imkanı bulunuyor. Şubat ayının en avantajlı kampanyası ise üstün konfor ve verimlilikleriyle öne çıkan elektrikli Citroën modellerinde sunuluyor. Bu kapsamda Citroën C dört ve C dört X'in yüzde yüz elektrikli versiyonları e C dört ve E C dört X satın almak isteyenler, üç yüz bin T L'ye varan kredi için on iki ay vade ve yüzde sıfır faiz seçeneğinden yararlanabiliyor. S U V segmentinde rakiplerinden üstün konfor özellikleriyle ayrılan Citroën C beş Aircross modelinde iki yüz yirmi beş bin T L için on iki ay vade ve yüzde sıfır faizli kredi veya üç yüz bin T L'ye varan kredi için on iki ay ve yüzde sıfır virgül doksan dokuz faiz imkanlarından faydalanılabiliyor. Satışlarını iki katından fazla artırarak iki bin yirmi üç yılının en hızlı büyüyen hafif ticari araç markası olan Citroën'in, konfor seviyesini üst seviyelere taşıyan donanım özellikleriyle segmentinin öncüsü Berlingo Kombi modeli iki yüz elli bin T L için on iki ay vade ve yüzde sıfır virgül doksan dokuz faizli kredi seçeneği ile yeni sahiplerini bekliyor.